Arkadaşlar şu an avda başınıza gelmesini istemeyeceğim bir olay başıma geldi. Şuradan hava kaçırmaya başladı. Bakın şu anda. Gördüğünüz gibi buradan açıldı. Bu şişme kanolarda bu gibi durumlar yaşanıyor. Herkese merhaba. Neredeyim? Adana Seyhan Nehri Dilberler Sekisi'ndeyim. Bu eşsiz manzara eşliğinde bir sabah sürüşü yapacağım. Kano ile ilgili daha önce yaşamış olduğum çok talihsiz bir olay vardı. Kanoyu şişirdiğimde patlamıştı ve ben bu olay sonrasında kanomu tamir ettirdim. Bugün hem bunun testini yapacağız hem de görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Manzaranın tadını çıkaracağız. Merak ettiklerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve kanalımı takip edip beğeni atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Şimdi hadi gezintiye çıkalım. Kanomuzu açtık. Şimdi bu kanonun tabanında daha önceden bir problem yaşamıştım. Neydi o problem? Kanonun tabanı patlamıştı. Ne yaptırmıştım? Botçu Levent abi de kanonun tabanının kenarlarını tamamen sıcak presle yapıştırıp güçlü bir hale getirdik. Ben bu kanoyu üç bin T L'ye almıştım zaten zamanında. üç bin T L'ye de tabanını yaptırdım şimdi. Kanonun şu anki güncel fiyatı on altı bin T L'lerde. Dolayısıyla bir daha bu problemi yaşamamak için bu ücreti gözden çıkarttım ve kanoyu yaptırdım. Şimdi bakalım bir kontrol edelim sağlam olmuş mu? Şöyle pompamızı alıyoruz. Yine pompadan çok memnunum. Her defasında söylüyorum. Bu elektrikli araçtan çakmağından güç alarak kullanabiliyorsunuz. Ayarlıyorum bunu ve hiçbir şeye karışmıyorum. Kendi kendine otomatik şişiriyor ve duruyor sonunda da ayarladığım değere geldiğinde. Şöyle yerleştirdim. Burasının beş P S I değerde olması lazım. Hava çok sıcak. Ben burayı dört P S I'de bırakacağım. Sizlere de tavsiyem o şekilde olur. Maksimum basınçlarda kullanmayın. Hemen zaten şişecek şimdi. Bir dakika bile sürmeyecektir. Güzelce şişti. Şu an herhangi bir yerinden hava kaçırmıyor. Taş gibi de oldu. Malzeme şöyle göstereyim. Şiştikten sonra da şöyle görünüyor. Yani çok sağlam bir şekilde birbiriyle iç içe geçmiş durumda malzeme. Artık bunun ömürlük olduğunu düşünüyorum. Hadi bakalım şimdi kanomuzu tamamen hazır hale getirip şu güzel manzarada biraz gezinti yapalım. Yan taraflarında iki buçuk P S I'de bırakıyorum. Bakın gayet yeterli bir zaten sertliğe ulaşıyor iki buçukta dahi. O yüzden fazla şişirip de bu sıcaklarda basıncını iyice arttırmayalım.
Şimdi kanomuz şişerken ben de size manzarayı göstereyim. Şöyle Adana Seyhan Nehri'nin en güzel alanlarından bir tanesi burası. Dilberler Sekisi. Burası Gençlik Köprüsü. Gördüğünüz gibi doğanın en güzel hallerinden bir tanesi. Şu an su çekilmiş ve yosunlar meydana çıkmış. O yüzden kanoyu buradan indirirken de altındaki salmaları takmayacağım. Salmaları takarsam eğer bu yosunların tamamını altına alırım ve kano çok zor ilerler, hatta gitmez. Salmaları takmadan bu yosunların üstünden kayarak gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar manzarayı gördünüz. Nefis. Muhteşem. İnsan buraya gelince bir nefes alıyor. Kafası gerçekten resetleniyor. Şu doğanın, manzaranın bu güzel haline Allah aşkına şu çöpler yakışıyor mu? Yani buraya geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun. İyi, hoş. Manzaranın tadını çıkarıyorsun. Ve buraya belki de yine geleceksin. Ve şu halde bırakıyorsun. Bu insanlara bu duyarlılığı nasıl yükleyeceğiz? Nasıl bu seviyeye gelecekler? Nasıl doğaya saygılı olmayı öğrenecekler? Gerçekten ben bilmiyorum. Sizin fikriniz varsa lütfen yorumlar sizde. Arkadaşlar bir önceki av videomu izleyenler bayrağı kanoya nasıl taktığımı çok sordular. Sorulmayacak gibi de değil ki şu güzellik. Hemen sizlerle de paylaşayım nasıl taktığımı. Bu fiber tekneler için kullanılan bir bayrak direği. Bu direkten bir tane alabilirsiniz. İnternette de bulunuyor. Bunu şuradan çıkartıyorum. Şöyle. Sonra kanonun arka kısmında bulunan, şu lastikli kısımda bulunan şu delikten alt kısmını geçiriyorum. Hiçbir yapıştırmaya, vidaya, hiçbir şeye gerek kalmadan şu şekilde taktım. Zaten sımsıkı duruyor orada. Sonra da bunu tekrar yerine oturtturuyorum. Olay bu kadar basit işte. Çok da yakıştı, çok da güzel oldu. Beğenilerinizi bekliyorum. Şöyle kanoyu tek başıma kaldırabiliyorum. Ağır değil zaten, on altı on yedi kilo civarı. Şöyle geldim. Uygun bir yerden kanomu sularla buluşturuyorum. Hadi bakalım.
Dediğim gibi alttaki salmalarını takmadım çünkü görüyorsunuz nehir suyu oldukça düşük ve zemindeki yosunlar dışarı çıkmış. O yüzden tabanı takılmasın diye salmaları takmadım. Salmalar ne işe yarıyor? Tabii ki kanonun dengesini ve düz bir çizgide gitmesine katkı sağlıyor. Kanoya nasıl biniyorum onu da göstereyim. Yani bodoslamasına dalıyorum arkadaşlar. Şöyle hoppa. Anam. Bunun tıpasını kapattım mı acaba? Herhalde kapatmışımdır. Hadi bakalım. Şöyle yosunların arasında güzel bir gezinti olsun. Evet, şu an size ilk izlenimlerimi söyleyeyim. Salmayı takmamanın vermiş olduğu dengesizlik. Yani kano kendi başına hareket ediyor resmen. Oy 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 oy. Yani gerçekten şu anda baş döndürücü bir deneyim oluyor. Suda drift atıyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Öyle. Ha. Kanoya yeni bir boyut getirdim. Kano drift. Şöyle. <laughs> Oldukça da zevkliymiş bu arada. Hayda. Kano resmen düz gitmemekte ısrar ediyor. Kontrol etmek gerçekten çok zor. Şimdi arkadaşlar ben bu kanonun tabanını yaptırdığım için gerçekten çok memnunum, çok mutluyum. Çünkü sudasınız, gölde kullanıyorum, denizde kullanıyorum. Her an oradan patlayacakmış gibi hissetmek gerçekten çok tedirgin edici. Şu an içim çok rahat. Gerçekten çok dayanıklı bir malzemeyle yapıldı. O yüzden böyle hiç tedirgin olmadan istediğim yere bu kanoyla artık giderim diye düşünüyorum. Şu an suyun derinliği bir karış. Şişme kanonun güzelliği de işte burada. Böyle bir karışlık suda bile sizi pürüzsüz bir şekilde taşıyor, götürüyor. Şimdi şu yosunların üstünden de geçelim. Of, şunlara bak.
Sular çekilince yosunlar da meydana çıkmış. Bakalım bu yosunlu yerden gidebilecek miyim? Yoksa mahsur kalıp yardım mı çağıracağız? Sadece küreğim takılıyor. Onun dışında kano hiçbir şekilde takılmadı zaten. Ama dediğim gibi salmalar olmadan sürüş zevki oldukça düşüyor. Hayda, döndük yine. Sağ, sağ, sağ. Sol, sol, sol. <laughs> Hayır. İtaat et. Yine yosunlara daldım. Hadi bakalım. Hayırlısı Allah. Küreğimi geri ver. Yosunlar küreğimi kaptı. Şuradan çıkalım. Hadi bakalım. Yine yosunlardayız. Küreğimi şöyle suya çok daldırmadan gidiyorum. Çünkü kürek de takılıyor. Kano altında salma olmadan bu gibi yerlerden çok rahat geçiyor arkadaşlar. Sadece denge problemi yaratıyor. Gelin gelin, kaçmayın, kaçmayın, kaçmayın. Aha, uçtu.